Suistimalim altında iyi niyetin <laughs> güldürüyor beni ciddiyetim. Bir diledim bin verdi hayat bana, o yüzden hala cin gibiyim. Demek kontravolta istediğin, dikkat et ağzına pislemeyeyim. Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim, ortalama 50 milyon istediği. Zaten her kelime bin ton, gözüm haydi ölümüne. Gel bana bir iç ol dönüp ayrıl. Beni bilen bilir konteyn kötü tatlım. Beni ülkedeki en ünlü götüm, haklısın Abdu Şahinur gibi içimi bayma. Çirkinim o da bir içim hala. Peki neden 50 kişiyi savcıya verip açmıyormuş bana telif için dava bile. Söyle dövüşmem ben, sen ya da Demet gibi söğüşlenmem. Ona bulaşacak tek müzik bendeki bak, o yüzden tek dönüş benden. İkile gibi düşmüyor silahım bölden. Gel bunu çek kamera gel gel. Pop piyasası bitmiş lan, korkuları ender hatta Rain Man. Ağla durma ağla, bile olamadın Aynur kadar ha. Teyze sen de tipten bayı saçma, sevgilim maymunsa hala. Adını kodumun ara formu nette, Samsun salada kayyum çanağına. Suratımı koymuş sığmıyor diye taşşam edeceğim kalamış da al aşağı. Duyan der ki bu ne cüret, yaptığım iş legal küfür etmek. Ama bu kadar komprador kölesi malul etmek yedirtebilir bana müebbet. Dayanmaz mürekkebime yürek pek, attığım taşlara tüfek denk. Çünkü ben yazınca ses çıkacak hepsinden hadise gibi düm tek tek.
Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi.
Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kontravolta hitlist bitch, tek duyduğum hissizlik. Bana bulaşanları mermi manyağı yapacağım, olacak hepsi XXX. Ototune Türkçe rapi bitirmişmiş, Türkçe rap 2005'miş. Peki niye beni çağırıyorsun alagavatlar gibi deyip hadi gel şunları sik geç git. O ben gay değilim, zorlama hiç. İlgi alanım kan ve piliç. Rap sikimde değil, bana bel bağlama dedim, anlamadı sanırım onca ibiş. Polat Alemdar gibiyim orman içi. Mağdur edebiyatını sikip parasını vermek istesem de kaderim bu kanemicileri kesip kana doymak imiş. Haha.
Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi.
Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi.
Beni bir ara Beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Koynumda karanlık, uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Yine ustura, koynumda kesiyor bana gül biraz. Kalmadı sanki hiç bağırsam duyan. Beni bul burada, beni bul ara. Beni durduran yok artık içimde, yok artık zaman. Bir gece aramız bozuldu, dahası karanlık içimde kalacak uyan. Steril kafa, ne lazım sana steril kafa. Söz ettim geçmişten yeteri kadar. O güzel günlerin kederi kalan. Görevinde var, yaşamak bizimdir dizime kadar. Bataklık içinde gezerim ederim, elimde bıçağım peşimde bela. Aa! Karanlık koynumda uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Koynumda karanlık, uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Devrilmiş masa, kesilmiş sesler bak kesilmiş seda. Görmedim bir yer ben tekinsiz daha. Uyarır aklım hep tehlike sanar. Düşündüm her an, neydi ki beni hep ayakta tutan? Neresi kaybettim güvenli alan, bir ara sanarsa bu karanlık sona. Karnımda kramp bak sakalda kram. Yakılmış yıkılmış viran. Yakılmış uzakmış ne fayda, ben böyle bir son istemem demiştim. Hatırla şarkıyı bilirsin, peşimde yine bir tineti belirsiz birileri mi var? Beni bir ara. Karanlık koynumda uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa. Koynumda karanlık, uyandım sabaha. Çok uyuz olurum bir yerim kanasa. Beni bir arasan, beni bir arasan. Her yanım yarasa, her yanım yarasa.
Yolda gezerken bir kızla bir erkek kavga ediyordu. Kız erkeğe dedi ki önüme gelen ilk erkekle çıkacağım. O anda da ben geçiyordum oradan. Beni gördü erkek. Dedi ki bak biri geliyor. Ondan sonra bu dedi ki onunla çıkacağıma maymunla çıkarım daha iyi dedi. Beni maymundan beter etti. Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya. Ben buyum. Maymuna benziyorum.
Senin ananın katalizatörünü sikeyim ben. Orospunun evladı seni. Amına kodumun fakir pezevengi. Cibiliyetsiz orospu çocuğu. O nasıl şiir lan öyle? Ha? Amına kodumun pezevengi. Minik kurbağa şarkısını söyleyip iki göz iki çeşme ağlayan orospu çocuğu. Trafiğe denk gelesin lan seni. Ha? Seni var ya seni yerlerden ıspatulayla kazısınlar orospu çocuğu.